Bu arada resimlerin senin olduğunu söyleme çünkü inanmam.
Benim? Niye?
Ama bunlar çok iyi ya. Yani halk eğitim düzeyi falan dediğim bu muydu senin?
Hadi canım bırak şimdi.
Yok ya. Vallahi ciddi söylüyorum. Benden çok daha iyisin bir kere de. Sadece bizim Kenan'ın yüzünde nasıl bir anlam bulmayı başardın? Onu anlayamadım.
Vallahi anlam dediğin şeyin nereden çıkacağı belli olmaz. Da tayin zamanı yaklaşıyor. Ne yapacaksın?
Vallahi gidebilmek için her türlü üç kağıdı yapacağım yani. Gerekiyorsa öyle diyeyim. Varsa öyle bir imkan. Göreceğiz bakalım. Peki sen düşünmüyor musun hala? Yani her yere gitme hakkın var ya. Vallahi ben senin yerinde olacağım.
Benim gitmem zor ya.
Niye?
Bir kere aile pek hazır değil böyle bir fikre.
Ha.
Aslında İstanbul'da tanıdıklar var. Bir de örgütten çevrem falan. Yani tayin isteyip gitsem sosyal açıdan fazla bir sıkıntı çekmem de.
E tabii canım ya. İstanbul'a gidip de sosyalleşememek diye bir şey var mı canım zaten? Orada da sosyalleşemeyen dünyanın hiçbir yerinde sosyalleşemez.
Ama işte tabii birilerinin de kalması lazım sonuçta. Sen kaç, ben kaçayım, o kaçsın. Ne olacak?
E tabii. İşin o tarafı da var tabii de. Yani birey de kendi yaşantısını dizayn etmek durumunda canım bir yerde.
Ya o olur mutlaka. Olur o yaşamın seyri içinde de.
Ya ben doldurdum ya vademi artık. Yani <laughs> doldurmayanlar düşünsün. 4 sene ya. Yetmez mi?
Sen yeter diyorsan yetmiştir canım, diyecek bir şey yok. Ama bence sen köpürtüyorsun biraz. Abartıyorsun yani.
Neyi abartıyorum?
Bütün sıkıntılarının faturasını buralara kesiyorsun. Bence alakası yok. İstanbul'da seni ne bekliyor sanıyorsun?
Yani bilemem tabii de.
İnsan nereye giderse kendini de götürüyor sonuçta.
Ya şu an bunları düşünecek durumda değilim ya. Yani tek bildiğim artık burada algımın bile yorulmaya başladı. Nereye baksam bir boşluk. Soğuktan kıvranmış, büzülmüş nesneler. Aç, hasta, biçare köpekler.
Allah senin gibi biri İstanbul'u bırak İsviçre'ye de gitse görecek benzer şeyler bulur. Merak etme sen.
<laughs> Fark etmez ya. En azından kaderimle, yazgımla yüzleşmiş olurum, iyi ya da kötü. Boğulacaksak da büyük denizde boğulalım ya. Öyle değil mi?
Öyle olsun.
Ben de biraz senin gibiydim patlama öncesi. Böyle bir şeyleri yetiştiremeyecekmişim gibi aceleci, telaşlı, öngörüsüz.
Sağduyuya mı davet ediyorsun beni yani? Yetinmeye, şükretmeye.
Yok, alakası yok.
Ne peki?
Yani şimdi şikayet ediyorsan bir şeyler yapılabilir. Yapılmalıdır anlamı çıkar buradan. Şimdi sen fark ediyorsun, rahatsız olup şikayet ediyorsun. Haliyle bir refleks göstermen gerek ama sende bu yok. Kaçıyorsun gibi biraz.
Ne yapayım canım şimdi? Hayatımı bu topraklara mı adamam gerekiyor onu mu diyorsun yani?
Hayır.
E tamam işte. Görevimizi yaptık, bitti, gidiyoruz. Yani daha ne yapayım? Benimle hiç alakası olmayan bir yere ömrümün, gençliğimin 4 senesini vermişim, yetmez mi ya?
Yeter ama birilerinin de bir şeyler yapması lazım yani sonuçta. Ben her zaman kolaylaştırmaktan yanayım. İnsan el atmalı, dokunmalı bir şeyleri. Çünkü dünyanın ihtiyacı olan şey bu. Doldurayım mı?
Olur.
Şimdi böyle politikayı yakından takip ediyorsun da her şeye kızıyorsun ya mesela.
Kim kızıyor?
Sen?
Yok canım, öyle haber okuyorum falan ama böyle çok da takip ettiğim yok yani. Ha sen her şeyi eleştiriyorum falan diye mi öyle diyorsun?
Evet yani işte peki sonuç ne oluyor? Benim babam da senin gibi mesela biliyor musun? Emekli, yapabileceği hiçbir şey yok. Sadece kızıyor.
E ne yapsın canım adam? Gidip meclisin önünde kendini mi yaksın?
Hayır canım ama şikayet etmekle eleştirmekle de bir şey olduğu yok sonuçta.
Yani?
Yani icraata bakmak lazım. Sen mesela nasıl bakıyorsun şimdi dünyaya? Kendini konumlandırabiliyor musun?
Konumlandırmak derken?
Yani nasıl tanımlıyorsun? Necisin yani?
Necisin mi? Neci ne ya?
Sonuçta bir kitleye dahilsindir ya. Hiçbir tercihin yok değil midir?
Yani kendimi tanımlama ihtiyacı hissetmiyorum diyelim. Yani eskiden vardı belki böyle bir şey ama artık geride kaldı sanki bu aşamaya.
Bunun aşaması mı olur canım? Nasıl katkı verdiğini düşünüyorsun çevrene, sonra dünyaya? Ne yapıyorsun mesela?
Ya şimdi canım burada böyle iyilik mi yarıştıracağız ya?
Yo, iyilik falan değil ya. Yani neye dahilsin, neredesin, nereye ait hissediyorsun onu soruyorum ben. Tabii cevaplamak istersen.
Vallahi bilmiyorum yani sürekli böyle bir takım grupların ya da ideolojilerin içinde bir kalabalıkla birlikte korunaklı bir şekilde yaşamak hiç bana göre değil ya, kusura bakma.
Niye? Dayanışmaya inanmıyor musun?
Yok, inanmamak falan değil de yani bunun insan özgürlüğüyle bağdaşmadığını düşünüyorumdur belki.
Neden?
Bilmiyorum. Ama tek bildiğim bünyemde bu tarz bir varoluşu kararlılıkla reddeden, ne olduğunu tam olarak bilmediğim bir şeylerin oldu.
Ama sadece seninle ilgili bir şey değil ki bu ya. Ne yapıyorsun yani dünya için? Ne yaptığını düşünüyorsun? Onu soruyorum ben.
Yani herkes veriyordur ya kendince bir şekilde katkı. Bu öyle çok üzerinde düşünecek bir şey değil. Yani imkanı olan duyarlılığı neticesinde bir şeyler yapar, yapıyordur.
Üstüne düşünecek bir şey değil.
İstemezse de yapmaz yani.
Ama topluluk halinde yaşıyoruz. Herkesin kendince imkanları vardır sonuçta, öyle değil mi?
Evet.
Mesela böyle haberlerde aile cinayetlerini, tecavüzleri, yolsuzlukları, mültecileri görünce sen ne düşünüyorsun?
Üzülüyor tabii insan.
Ama dünyanın acısı da bitmez ki ya.
Yani kulak tıkıyorsun.
Yok canım o kadar.
Evet, benden uzak olsun, bana dokunmasın da diye düşünüyorsun.
Öyle düşünsem ne olur? Yok mu hakkım? İlla herkes kahraman mı olmak zorunda?
Değil tabii ama bildiğimiz bencilliğin ılımlaştırılmış halinden bahsediyorsun. Dünyanın akıldan, eşitlikten, vicdandan uzaklaşmış bir halde olmasının sebebi de bu değil mi biraz?
Ya sen dünyanın her yerde geçerli aynı kurallarla yönetilebileceğini mi düşünüyorsun? Yani bize burada mantıklı gelen bir düşünce Moğolistan'da da mantıklı görülecek diye bir şey mi var?
Kültürel olarak farklılıklar olsa da insanların temel ihtiyaçları her yerde aynı değil mi sonuçta?
Bilmiyorum. Bana sorma bunları. Ben daha kendi düşüncelerime bile hazır değilim.
Ne gibi mesela?
Ya vallahi bilmiyorum yani bence adalet arayışı da beklentisi de biraz ütopik. Yani eşitlik bile öyle. Herkesin eşit olması için herkesin eşit olması gerekir ki bu çok saçma. Her şey birbirinden farklıdır ya. Dünya birbirinden farklı ve sürekli yer değiştiren güçlerin mücadelesinden ibarettir. Tarihte bunun toplamı değil midir zaten? Ama buna inanmayız, inanmak istemeyiz. Şahsen ben bunu düşünmek bile istemem çünkü bu gerçek bir kaos demek.
Sen evet düşün.
Oysa hayatın devam edebilmesi için düzen gerekir. Yani biz senin bahsettiğin bu umutlu güzel yalanlara inanmak durumundayız yani bir yerde.
Oo. Yalan değil ya, sen nereye gidiyorsun? Yalan değil, gerçek bu.
Yani yapacak bir şey yok.
Sadece gerçek bu. Yani hatta sadece bu. Bu. Yani tarihin yapısı bu çünkü. Sen kaosa ilerletici, doğurgan bir güç olarak bakmazsan üzülür durursun böyle. Hayır, keşke senin keyfini kaçırmayacak bir tarih olsaydı insanlığın ama maalesef olmamış ya.
Sürekli eğilmeye, şükretmeye çağırıyorsun farkında olmadan.
Hayır.
Yani kendi savunduğun ilkelere ters düşmüyor mu biraz?
Hiç alakası yok. Çok basit söylediklerim. Hiçbir afilli söz ya da tespit, kim ne derse desin, kıtlıkla can çekişen bir coğrafyaya bir bidon su götürmekten daha kıymetli değil. Şu biçare dünya için bir şeyler yapılamaz mı? Kendimize sormamız gereken asıl soru bu. Her şeye rağmen.
Yapılabilir tabii ki. Ben onu reddetmiyorum da. Sen niye bana çullanıyorsun ya? Ben onu anlamadım.
Seninle konuşuyorum.
Ya ben o soruları sormaktan yoruldum kendime yani.
İyi de yani ama değişmesi gerek diyor musun mesela? Yani yoruldun da.
Ya değişse iyi olur diyeceğim şeyler de var, demeyeceğim şeyler de var. Şimdi ne diyeyim ki sana şimdi? Ama ha çağımızdan geldiği noktadan mutlu muyum, memnun muyum dersen değilim. Ama yani bunun için illa bir safa girmeyi, bir yerlere dahil olmayı da gerektirecek bir durum değil bu.
İşte bence en büyük sorun da bu.
Neymiş?
Bu işte yani senin gibi toplumun eğitimli, aydın diyebileceğimiz kesimi bu tarz bir belirsizlik içinde kaybolup gidiyor böyle. Susuyorlar. Meydana cahil andavallara bırakıyorlar.
Meydan dediğin de zaten bu cahil andaval tayfasına göre bir yerdir de ondan belki. Yani bu keskin karşıt kamplara ayrılmanın insan faktörü olduğu, ideolojilerin, görüşlerin, hatta amaçların bile yeri geldiğinde insanlar tarafından kolaylıkla birer araç haline dönüştürülebildiği artık anlaşılmadı mı ya çoktan?
O yüzden mi susuyor?
Ya bak bilmiyorum, bunlar benim üzerine öyle çok da düşündüğüm şeyler değil. Ama insanoğlu işte hayal ediyor, deniyor, yapıyor, sonra da yıkıyor.
Biliyorum, onu anladım.
Tarihte bir şekilde böyle işliyor işte. Yani tarih umut etmenin yorgunluğunu çağrıştırıyor bana daha çok.
Ama sen de bu tarihin sonuncusun nihayetinde, öyle değil mi? Yani tarihe belirli bir sistem doğrultusunda bakarsak bu bizi öznel yorumlardan ve haliyle karmaşadan kurtarmaz mı?
Peki sen insanların tüm ihtiyaçları karşılandığında gerçekten mutlu olabileceklerine inanıyor musun?
Niye inanmayayım ya? Zaten elimizde bu umuttan başka da bir şey yok ki.
Belki soyut bir fikir ama insanlık için umut en önemli ilerletici güç olmadı mı her zaman?
Mehdi bekleyen ilahi dinler gibi yani.
Ne alakası var ya? Bağlamın o kadar yanlış ki. Ben bir şeyler yapabilmenin hiçbir zaman acizlikle denk tutulamayacağını savunuyorum.
Toplumsal kurtuluşa inanıyorsun, bireysel kurtuluşa inanmıyorsun.
Bir toplumsal mücadele var ve bunun bir sosyal sorumluluğu var diyorum. Sen kendini bu sürecin neresinde görüyorsun diyorum.
Ben kendimi özgürlükten yana görüyorum diyeyim.
Özgürlük dediğin ne ya? Ne senin özgürlük dediğin?
İnsanın özgür olması. Yani nasıl tarihin bir işleyişi, dünyanın da bir yörüngesi varsa insanın da yörüngesi de özgürlüktür diyorum yani.
Vallahi. Toplumcu insanlar özgürlüğü kısıtlanmış bir kafeste yaşayan insanlar gibi mi geliyor sana?
Hayır.
Zaten biz insanların özgürleşmesi için mücadele veriyoruz ya.
Ya ben de bir takım yardım kuruluşlarına ya da derneklere üyeyim yani ona bakılırsa. Belki de muhatabım ben değilimdir başından beri.
Ama işte yaklaşımın tuhaf yani, ne bileyim şeysin yani, lümpen takılıyorsun biraz. Suya sabuna bulaşmayayım ama birileri ayağıma bir şey getirirse o aşamada destek vereyim düşüncesindesin.
İlla polis çopumu yemem gerekiyor yani.
Liberaller gibi konuşuyorsun. Peki o aşamada destek verirsen güçlünün yanında yer almak anlamına gelmeyecek mi bu? O zaman şimdi güçlünün yanında ol. Git doğrudan sistemi, iktidarı destekle.
Yani sen de uğraşa uğraşa beni iktidar yanlısı haline getirdin ya.
Ne
Ya sen duyarlılığı ölçmeye kalkıyorsun. Yani bu bir intihar hakkında yargıda bulunmak kadar nafile.
Yo, hiçbir şey ölçtüğüm yok. Ama senin hiçbir şey yapmadığın gibi yapanları yaftalaman da ağrıma gitti biraz. Konu oradan başlamadı mı zaten?
Ben şimdi insanlara güvenmediğim halde güvendiğimi söylesem sen daha mı mutlu olurdun yani?
Yo. Söyle tabii düşündüklerini. Söylüyorsun da zaten. Ama çok kolay genelleme yapıyorsun.
Ya
İstisnalar vardır. Öncesinde ise sebepler.
vallahi ben fedakarlığın bile diğerini kendine borçlu bırakmak anlamına geldiğini düşünüyorum çoğu kez. Yani orada kendini patlatan o canlı bombanın bile amacının yok olmak değil var olmak olduğunu görüyorum. İdeolojik güdülerle bir araya gelmiş bütün o insanların her bir şeylerine sinen o kör ahlaklarına, birbirleriyle hemfikir olmanın mutluluğunu yaşamalarına ya da o hak edilmemiş ayarsız güvenlerine de sinir olmadan duramıyorum ya. Yani kusura bakma. Yani hep birlikte aynı şeyi düşünebilmek neden bu kadar önemliyse. Yani bense bütün bu gürültünün ortasında yapayalnızım. Ama yine de içimdeki o eşsiz kaynağın şırıltısı en sessiz anlarda bile karşı çıkmanın ve sıkılmanın nedenli insancı olduğunu hatırlatıyor bana. Yani takıntılarla fikirler arasındaki ilişkiyi görebilecek yeteneğimin olması beni yozlaşmış durumuna düşürmez bence.
Ya bir insanın ister yüce bir amaç, bir ideal, bir dava uğruna olsun, isterse de başka bir sebeple. Hatta beyni yıkanarak bile olsun. Kendini feda edebilme cesareti gösterebilmesinin hiçbir önemi yok peki.
Var.
Hele de bugünümüz dünyası.
Ya vardır tabii canım, olmaz olur mu?
Ama
Ama o zaman senin o bacağına mal olan o patlamada kendini patlatan o canlı bombayı da hoş görmen ve anlaman gerekiyor bir şekilde ama. Bunu yapabilecek misin? Yani düşünceleri ve inançları ne olursa olsun.
Hı?
Yaparım gerekirse. Yaparım, mesele o değil. Ayrıca uzlaşmış olduğunu da ima etmedim, düşünmedim de. Sadece senin o aşağıladığın insanlar ortak aydınlık, idealler ve benzer sorunlar nedeniyle bir araya gelmiş olamazlar mı? Sadece birlik olarak senin bilmediğin, yalnızca belli bir dayanışma içinde olunabilirse aşılabilecek engeller ya da kötülükler yok mu yani dünyada?
Var tabii canım, ona da bir şey demiyorum ki.
Ya var tabii canım, var tabii canım.
Vardır tabii ki. Ben ona da bir şey demiyorum.
Sen buna hiç inanmıyorsun. İnsanın bir şeye inanması lazım.
Hayır, ona da bir şey demiyorum ama sana şöyle bir şey söyleyeyim sana.
Bir şeye de değil, topluluk.
Bir topluluğun davranışı, onu oluşturan bireylerin teker tekerken gösterecek oldukları davranışların toplamına eşit değil biliyorsun. Yani sadece bunu bilmek bile hangi gerekçeyle bir araya gelmiş olurlarsa olsunlar, yani sürüden uzak durmak için yeterli bir sebep sayılmaz mı ya?
Sen yok, sen gerçekten... Evet işte zaten tuzu kuru olanın böyle bir lüksü olabilir tabii. Olabilir yani.
Sürü içinde yol almak istersen hayatın boyunca sadece kıç görürsün diye bir atasözü de var, biliyorsundur belki.
Doğru.
<laughs>
İyi de yani sadece kıç görse bile bunun kendi hayatı için büyük bir nimet, güven, sıcaklık anlamına geleceği hayatlar da var ama. Öyle değil mi?
Yani. Peki o zaman sen? Sen nasıl katkı veriyorsun?
<laughs> Ben mi?
Ha?
Ben mi?
Hı.
Ben artık veremiyorum. Mahalleden emekli oldum gördüğün gibi.
Yok canım. Yani ben orasını görmüyorum. Baktığım yer orası değil. Başka yere bakıyorum ben.